Yani kefenleyin. Allah için yara almış bir kimse, Allah yolunda yara almış bir kimse, kıyamet günü o yarasıyla gelir. Yarası kanar ama yarasından mis kokusu gibi bir koku çıkar diyor. Allahu Ekber. İşte bu şehidin özelliği ve mükafatı. Rengi kan gibidir ama mis kokusuna benzer bir koku çıkar diyor. Şehitlerin görüntüleri, o manzara o kadar ürkütücüydü ki böyle yürekler dağlanıyor, gözler yaşarıyor, ağlıyorlardı müminler. Çünkü şehitlere müsle yapılmıştı. Ağızları, burunları, kulakları, uzuvlarının hepsi kesilmişti. Allahu Ekber. Onu size daha önce aktardım. Aleyhisselatü Vesselam amcası ve süt kardeşi Hamza radıyallahu anh'ın yanına gelince dayan, dayanamıyor, hüngür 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 ağlamaya başlıyor. Neden biliyor musunuz? Daha önce anlattığım gibi içi yarılmış, göğsü yarılmış ve ciğeri çıkartılmış. Hind bin Utbe adındaki kadın tarafından çiğnenmiş. Ağzına alınıp çiğnenmiş. Aleyhisselatü Vesselam bu hali görünce hiç dayanamıyor, ağlıyor. Hem de öyle şiddet bir şekilde ağlıyor. Allahu Ekber. Yani düşünsenize. Yani bunu tasavvur etmek için insanın candan sevdiği bir yakını, çoluğu, çocuğu, akrabası, Allahu Ekber. Öldürülmüş, hadi öldürülmüş. Şehit o Hamza radıyallahu anh. Biz kendimiz için tasavvur edelim. Bizden birisi böyle öldürülmüş bir vaziyette, o yetmiyor, bir de içini açıyorlar, organlarını açıyorlar ve ona eziyet ediyorlar. Allahu Ekber. Hangi yürek dayanır? Hangi yürek dayanabilir buna? İnsanın en sevdiği ki Aleyhisselatü Vesselam Hamza radıyallahu anh'a o kadar değer veriyor ki yanına, yanından hiç ayırmıyor. Çok değer verdiği insanlardan birisi. Allah ondan razı olsun. Böyle içini çeke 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 ağlıyor Aleyhisselatü Vesselam.
İbn-i Hişam'ın siyerinde rivayet edildiğine göre Aleyhisselatü Vesselam Hamza radıyallahu anh'ın önüne geliyor. Diyor ki senin başına gelen bu şey başka hiç kimsenin başına gelmemiştir diyor. Yani beni o kadar üzdü, o kadar öfkelendirdi ki diyor. Bu senin başına gelen hiçbir kimsenin başına gelmemiştir. Ve Cibril bana, eğer bu İbn-i Hişam'ın rivayeti sahihse, Cibril bana geldi ve dedi ki diyor, Hamza yedi kat semanın üzerinde Allah'ın aslanı, Resulullah'ın aslanı diye yazıldı diyor. Allahu Ekber. Yani buna gerçekten yürek dayanmıyor. Az önce söylediğim gibi insan kendi çocuğunu, en değerli, en sevdiği insanı böyle parçalandığını düşün. İnsanların başına işler geliyor, hastanelerde otopsi yapılıyor, insan ona dayanamıyor, biliyor musunuz? İnsan o otopsiye, herhangi bir ölüm sebebiyle yapılan otopsiye dayanamıyor. Karşı taraftan zulme uğramış bir şekilde hem öldürülen hem de cesedi üzerinden zulme uğrayan bir kimseyi düşünün. İşte Aleyhisselatü Vesselam'ın ciğeri böyle yanıyor. Onun için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam örnek. En değerli insanlarına böyle yapılmış işte. En değerli, sevdiği insanlara böyle yapılıyor. Gözünün önünde ya.